Arkadaşlar merhabalar. Şimdi bugün causative yapılarla alakalı çok kısa bazı açıklamalar yapacağım. Arkasından birkaç tane soru çözeceğiz ve hızlı bir şekilde bu konunun aslında ne kadar kolay, anlaşılabilir ve tatbik edilebilir olduğunu göreceksiniz. Arkadaşlar, bir lisanda bir fiil üç türlü çekilebilir. Ya aktif çekersiniz, ya pasif çekersiniz ya da causative çekersiniz. Bir fiili aktif çekmek mesela yaparım demektir. Bir fiili pasif çekmek mesela yapılır demektir. Bir fiili causative çekmek yaptırdım demektir. Causative fiil çekimine Türkçe'de ettirgenlik ve oldurganlık denir arkadaşlar. Biz ettirgenlik derken birine bir şey yaptırmayı, oldurganlık derken bir şeyi bir şey yaptırmayı kastederiz. Bunun İngilizce'de karşılandığı çok basit bir formül var arkadaşlar. Bunları isterseniz bir tekerleme olarak da bir kalıp ifade olarak da düşünebilirsiniz. İki tane alternatifimiz var. Bakın şunlar, şu ikisi ettirgenlik için, şu ikisi ise oldurganlık içindir. Bu kavramlar şu seviyede sizin için çok önemli değil. Ama yine de teorik olarak bilmenizde fayda var. Şunlar ettirgenlik için, bunlar da oldurganlık için çalıştırılıyor. Ezberlemeniz gereken basit iki tane kalıp var arkadaşlar. Birisi have somebody do something, have something done. Diğeri get somebody to do something, get something done. Şimdi yukarıdaki kalıpta have girişini, aşağıdaki kalıpta da get girişini görüyorsunuz. Yukarıdaki kalıpta mesela have somebody do something'de birine bir şey yaptırmak kastediliyor. Aşağıda da aynı şey arkadaşlar. Birine bir şey yaptırmak. Yine sağ tarafa gelirsek oldurganlıklar için bir şeyi, bakın something burada bir şeyi temsil ediyor. Bir şeyi yaptırmak, bir şey haline getirmek, bir şeyi bir şey yaptırmak. Şu gördüğünüz do verb base'i, yani bir fiilin en yalın biçimini temsil ediyor. Şurada gördüğünüz done ise, şunlarsa arkadaşlar bir fiilin verb three şeklinde çekilmesini temsil ediyor.
Bunlar anlaşıldıktan ve bu kalıplar ezberlendikten sonra gerisi çok kolay arkadaşlar. Bir tane örnek vereyim. Ondan sonra şurada gördüğünüz alternatiflerin ne anlam ifade ettiğini de belirteyim size. Mesela I have my mother. Bakın, have kalıbını tercih ettim. Bu have kalıbını ya da get kalıbını tercih etmek size kalmış. Bu zaten adı başında bir tercihtir. Ya have ve get hangi durumlarda kullanılıyor şeklinde bir soru işaretinizin olmasına gerek yok. Bu İngilizcenin bir zenginliği arkadaşlar. Hatta şurada gördüğünüz yapılar, birazdan göreceksiniz. Bu zenginliğin biraz daha genişletilmiş biçimidir. Mesela ben tuttum have kalıbını tercih ettim. Şu kalıbı çalıştıracağım ve birine bir şey yaptırmayı düşünüyorum. O birisi benim annemdir. Bakın, have'i getirdim. Anneme şimdi bir şey yaptıracağım ve bunu yaptırırım şeklinde ifade edeceğim için present simple yani geniş zaman fiil çekimi üzerinden düşüneceğimden buradaki have kalıp başı fiilini verb one şeklinde çalıştırdım. Ona da dikkat edin. Tense'leri bu kalıp başlarında yapacağımız değişiklikler, modifikasyonlar üzerinden belirliyoruz. Anneme şimdi ne yaptırıyorum? Mesela yemek pişirtiyorum. Yemek pişirmek ne demektir İngilizce'de? Verb one olarak cook ifadesidir. Cook. Ben şu anda bu cümleyi noktalayabilirim. Anneme yemek yaptırıyorum. Anneme yemek yaptırırım. Aslında doğru çeviri bu. Anneme yemek yaptırırım. For example, every day dediğimizi düşünün. Anneme her gün yemek yaptırırım. Sağ olsun o da hiç üşenmez ve yaptırır, yapar. Ben burada cook fiilini verb one şeklinde çalıştırdım. Neden? E çünkü benim kalıbımda burada do yani verb one şeklinde ya da isterseniz buna yalın şeklinde diyebiliriz. Doğrusu budur. Bunu verb base şeklinde ya da verb bare şeklinde, bare çıplak demektir arkadaşlar. Yalın anlamına gelir. Hiç ek almamış anlamına gelir. Bu şekilde çektiğim anlamına geliyor. Ben anneme her gün yemek yaptırırım cümlesini böyle ifade ediyorum. Şimdi şu have ve get alternatiflerine gelelim. Bunlar arkadaşlar have'in yerine kullanabileceğiniz kalıp başları. Bunlar da get'in yerine kullanabileceğiniz kalıp başları.
Bunların tamamı aslında dolaylı causative demektir. Dolaylı ettirgenlik ya da yine dolaylı oldurganlık demektir. Bu dolaylılığın ne demek olduğunu çok kısa anlatayım arkadaşlar. Mesela şu want üzerinden bir fikir vereyim size. I want you. Bakın şu kalıbı kullandım. Get geldi mi? Bakın get yerine burada want alternatifi çalıştı. Geldi. Somebody burada kimdir? Bakın somebody geldi. You olarak çalıştı. Ben senden istiyorum. Şimdi bunun arkasından to verb geleceğini şuradaki to do kalıp parçasından anlıyoruz. To verb gelecek. Ben senden ne istiyorum? To go. Gitmeni istiyorum. Ben senden gitmeni istiyorum. Nereye? To school. Senden okula gitmeni istiyorum. Bu cümlenin çevirisi budur. Peki burada want üzerinden ettirgenlik nasıl sağlandı? Dolaylı olarak sağlandı arkadaşlar. Ben senden baban olarak, ben senden bir büyüğün olarak, ben senden öğretmenin olarak, hocan olarak okula gitmeni istediğimde sen bunu yaparsın. Peki sen okula gidince aslında dolaylı olarak ben seni okula gittirmiş olmaz mıyım? Evet olurum. İşte bu manada şu gördüğünüz kalıp bir ettirgenlik kalıbı olarak want da burada get'in alternatifi olarak çalışır ve belki çocukluğunuzdan beri want'la birlikte kurulan bu türlü cümlelerde neden verb base'in kullanılmadığını şimdi anlamış olursunuz. Burada to go çalışmasının sebebi şu gördüğünüz kalıptaki to verb ifadesidir arkadaşlar. Bunlar dediğim gibi her birisi için bir alternatif ettirgenlik, oldurganlık işini görürler. Şimdi hemen bir tane soruya bakalım arkadaşlar. Şimdi bakın burada bir soru aşağıdakilerden hangisinde causative fiil çekimi vardır şeklinde gelmiş.
Şimdi arkadaşlarımı çağırdım ve onlara sunum yaptım. Çağırdım ve yaptım. Bu fiil çekimleri aktiftir arkadaşlar. Gerçek öznesi vardır ve bu işi yaptım diyen kişi, çağırdım diyen kişi yapmaktadır. Bursa şıkkında kazanacağız ifadesi vardır. Bu da aktiftir. Ceyhan şıkkında saldırgan idiler, saldırgandı. Saldırgan idi şeklinde olmak fiilinin geçmiş zamanda aktif olarak çekilmesi söz konusu. Burada pozitif bir fiil çekimi yok, aktif bir fiil çekimi var. Diyarbakır şıkkında dikkat edin, fotokopileri çektirdiğimiz kırtasiyeden bahsediyoruz. Biz burada açık bir şekilde fotokopileri kırtasiyeye çektiriyoruz. İşte bu pozitiftir arkadaşlar, ettirgendir. Burada Edirne şıkkı biraz çeldirici görünüyor çünkü beğenilmiştir ifadesi var. Bu ifade arkadaşlar birine bir şey beğendirme anlamı taşımıyor. Bir şey yaptırma anlamı taşımıyor. Bu fiil çekimi pasiftir. Beğenilmiştir. Görüldü, yapıldı, edildi. Bu türlü ifadeler pasif ifadelerdir. Türkçe'ye bu edilgen olarak çevrilebilir. Buradaki pişirmek kelimesine de dikkat edin. Bu da sizi yanıltmasın. Annemin pişirdiği derken bu ekmekleri annem pişirdi demiş oluyoruz. Dolayısıyla bu da aktiftir arkadaşlar. Bu da doğru cevabın Diyarbakır olduğunu anlatır. Şimdi geçiyorum diğer soruya. Diğer soruda in the Ottoman period, bu bizim Osmanlı arkadaşlar. Osmanlı dönemini kastediyor. Osmanlı döneminde şu gördüğünüz foundation vakıf anlamına geliyor. Bunu mutlaka biliyorsunuzdur. Kuruluş anlamına gelir ama bunun ileri düzey anlamlarından bir tanesi foundation'ın vakıftır arkadaşlar. Bağlamdan bunu çıkarabiliyoruz. Çünkü Osmanlı neredeyse bir vakıf medeniyetidir. O şekilde biliniyor. Bir vakıf inancından bahsediliyor bakın. Bir vakıf inancı var. Bu vakıf inancı establish fiiline netice veriyor. Kurma, tesis etme fiilini netice veriyor. Ne kadar ne? Binlerce vakfı kurma eylemini netice veriyor. Bu eylemi kim yapıyormuş? Aşağıdaki şıklardan people olduğunu görüyoruz. İnsanlar. O zaman aşağı yukarı anlatılmak istenen şey bellidir. Osmanlı döneminde vakıf inancı İnsanlara binlerce vakfı kurdurdu gibi bir manayı arıyoruz. Böyle bir mananın peşine düşüyoruz. Şimdi burada made fiilinden hareketle dolaylı causative yapısının make üzerinden, dikkat edin, have'in alternatifi olarak geldiğini görüyoruz. Peki şuradaki şuradaki made yerine have'i düşünün. Have somebody, people burada somebody'yi temsil ediyor. Have somebody do something çalışmaz mı arkadaşlar? Evet. Have somebody do something. Peki dönem Osmanlı dönemi olduğuna göre have'in burada make alternatifinin verb two şeklinde çalışmasını beklemez miyiz? Bekleriz. Peki bu vakıf inancı made people, people burada dediğimiz gibi somebody, insanlara do something olamaz mı? Evet, insanlara binlerce vakıf kurdurmuş olabilir. Bu durumda Adana şıkkı kalıp kurallarımıza arkadaşlar, kalıp kurallarımıza uyduğu için cevap Adana'dır. Şimdi gelelim Bursa, Ceyhan, Diyarbakır ve Edirne şıklarının nasıl eleneceğine. Dikkat edin, force fiili get'in alternatiflerinden birisi. Peki get nasıl çalışıyor? Arkasından eğer somebody alırsa to do ile çalışıyor. Peki establish fiilinin başında to var mı? Yok. O zaman Bursa elenir. Aynı şey dikkat edin Ceyhan'daki want için de geçerli. To olmadığı için elenir. Aynı şey Diyarbakır'daki ask için de geçerli. Dikkat edin get'in alternatiflerinden ama establish'in başında to yok. O zaman Diyarbakır'da elenir. Aynı şey, aynı şey, aynı mantıkla help için geçerli değil. Çünkü help get'in alternatiflerinden birisi. Burada siz muhtemelen görmüyorsunuz. Ben yazdım. Get'in alternatiflerinden birisi ve help burada to ile çalıştığına göre aslında establish'in başında to olmuş oluyor ve çalışır görünüyor. Peki Edirne nasıl elenecek? Çok basit. Çünkü periyot Osmanlı periyodu olduğu için bu bizim için past simple'dır. Past simple'dır. Dolayısıyla help fiilinin burada verb two şeklinde çalışması gerekir. Present yani verb one şeklinde çalıştığı için Edirne'yi eleriz arkadaşlar. Cevap Adana şıkkıdır.
Gelelim diğer soruya. Saçlarımı yıllardır aynı berbere kestiriyorum. Burada da yine kestiriyorum ifadesinden hareketle bir causative yapının olduğunu hemen anlıyoruz. Ama burada anladığımız, anlamamız gereken bir önemli nokta daha var. Bu fiil çekimi arkadaşlar present perfect'e gönderme yapar. Niye? Çünkü yıllardır şeklinde bir zarf var. Bu zarf, bu fiilin hem geçmişe hem de bugüne dokunduğunu anlatır. Peki hem geçmişe hem de bugüne dokunma imtiyazı ve becerisi kime aittir? Bütün tense'ler içerisinde sadece present perfect'e aittir. O zaman present perfect'in formülünü buraya yazalım. Subject artı have, has artı verb three'dir. Bu durumda şu gördüğünüz have ya da has zaten sabit. Verb three ise burada değişken. Yani have kalıp başı, causative açısından konuşuyorum, ve get kalıp başları verb three şeklinde görünecektir. Ben bakıyorum arkadaşlar. Adana şıkkına baktım. Have geldi. Şurada gördüğünüz my hair geldi. Fakat dikkat edin, burada berbere kestirme olayı var. Saçlarımı kestirme olayı var. Burada have somebody do something de çalışabilir. Have something done da çalışmış olabilir. Get, dikkat edin, somebody to do something çalışmış olabilir. Ama aynı zamanda get something done da çalışmış olabilir. Çünkü hem kendisine yaptırdığım kişi var, hem de kendisini yaptırdığım şey var. Saçlarımı ifadesi var. Bu durumda have something şeklinde çalışmasını, bu şekilde başlamasını bir eleme sebebi olarak görmeyin arkadaşlar. Bu cümle böyle başlayabilir. Have something. Bu olur görünüyor. Fakat dikkat edin, have'in arkasından verb three'ye gelmemiş arkadaşlar. Have'in arkasından verb three gelmemiş. Halbuki biz present perfect'i arıyoruz. Hocam işte burada cut var. Hayır, bu cut bizim done'ımızla alakalı. Done'ımızla alakalı. Dikkat edin, something'le girdiğimiz için Adana'da my hair something'e gönderme yapıyor. O zaman ben hem get olursa hem de have olursa done'ı takip ederim. Done burada cut'a gönderme yapıyor. Ama burada have'in yanında had olmalıydı present perfect causative çalışabilmesi için. Bu yüzden Adana'yı eliyorum arkadaşlar.
Bursa'ya baktığımızda Bursa'nın arkasından direkt olarak verb one geliyor. Evet, biz present perfect aradığımız için, have has verb three aradığımız için Bursa'yı hemen eleriz. Ceyhan'da başa for years getirilmiş. Başa for years yani bir zarf getirilebilir mi? Tabii ki. Zarflar, ben her zaman söylerim arkadaşlar, dilin gezegenleridir. Dilin gezginleridir. Dilin serseri unsurlarıdır demek istemiyorum çünkü onlara da saygısızlık yapmış olmayalım. Gezegendir arkadaşlar. Bunlar seyyardır, seyyaredir, seyyahtır. Cümlenin her yerinde kendilerini gösterebilirler. Cümlenin içerisinde farklı yerlerde ortaya çıkabilirler. O yüzden biz buradan bir eleme yapamayız. Şuraya bakarız. I had, have ifadesi gelmiş. İşte bu yanlıştır arkadaşlar. Çünkü present perfect'te subject'in arkasından have ya da has gelir. Ama burada had gelmiş. Ceyhan'ı eleriz. Diyarbakır'a baktığımızda have, had gelmiş. Bu çalışır arkadaşlar. Yani girişi itibariyle doğrudur. Have, had, bakın have, had gelmiş. Bu gördüğünüz verb three bizim kalıp başları olarak causative yapılarda ifade ettiğimiz have'in ya da get'in verb three'sidir. Burada soruyu hazırlayan kişi have kalıbını tercih etmiş ve have'in üçüncü hali gelmiş buraya. Olur mu? Olur. Arkasından the same barber gelmiş mi? Somebody'ye gönderme yapacak şekilde. Evet, o da gelmiş. Peki arkasından ne gelmiş? To verb gelmiş. To verb, hatırlayın, hemen şuradan göstereyim. To verb get'te çalışır ama have kalıbında çalışmaz. Have kalıbında to do değil, sadece do çalışır. İşte burada hata yapılmış ve Diyarbakır'ı da bu yüzden eliyoruz. Edirne şıkkı cevaptır. Geriye kalan tek şıktır. Ama biz yine de temellendirelim. Bilgiyle temellendirelim. Have gelmiş. Have'in arkasından get verb three olarak çalışmış. Have burada present perfect'i temsil ediyor. Got burada causative'i temsil ediyor. Get'in üçüncü halini, dolayısıyla present perfect tense'in verb three'sini temsil ediyor. Arkasından same barber somebody'yi temsil ediyor. Somebody'nin arkasından da to do gelmiş bakın. To cut. Arkadan da my hair gelmiş. Something gelmiş. Arkasından da zarf gelmiş. Cevap Edirne'dir arkadaşlar bu sebeple.
Bu soruya baktığımızda the doctors ifadesi var. Yine dikkat edin. Burada doktorlar, bakın doktorlar patient relatives yani hasta yakınlarına bir şey bakın rica etmişler, yaptırmışlar, yardım etmişler, müsaade etmişler ya da teklifte bulunmuşlar veya yaptırmışlar. Bunu anlıyoruz. Aslında daha işin başında muhtemelen bu insanlara doktorlar bir şey rica etmişlerdir diye giriş yapabiliriz. Ama biz yine de bilgi temelli bu nasıl çözülür onu inceleyelim. Burada quit ifadesi bakın operating room ameliyat odasını terk etmeleri ya da ameliyat odasından çıkmalarıyla alakalı. Ama dikkat edin, yesterday, dün bir şey yaptırmışlar. Doktorlar hasta yakınlarına bir şey yaptırmışlar. Şimdi ask'i düşündüğümüz zaman arkadaşlar ask kimin alternatifi? Get'in alternatifi. Bakın burada ask. Peki o zaman ask get'in kurallarına tabidir. Eğer get'in arkasından patient relatives geliyorsa somebody demektir. Şu get somebody to do kalıbının çalışması lazım. Baktığımızda somebody gelmiş, ask gelmiş, arkasından to verb'ün gelmesini bekleriz. Gelmiş mi? Evet gelmiş. O zaman cevap Adana'dır. Peki Bursa'yı nasıl ederiz? Bursa arkasından dikkat edin had almış. Had aldıysa have kalıbı çalışmış demektir. Had almalı mıdır? Evet almalıdır. Burada ask nasıl ed aldı ve past'e gönderme yaptıysa have'in de verb two şeklinde çalışması ve yesterday şeklinde yesterday sebebiyle past'e gönderme yapması gerekir. Verb two biçiminin kullanılması gerekir. Peki have somebody'nin bakın arkasından şu kalıpta ne geliyor? Do something geliyor. Peki burada do mu gelmiş, quit mi gelmiş? Hayır, to quit gelmiş. O zaman bu kalıp bozulmuş arkadaşlar. Bursa'yı eleriz. Peki Ceyhan şıkkında help çalışmış mı? Çalışmış. Help dikkat edin hem have'in alternatifi hem de get'in alternatifi. Siz göremiyorsanız burada help fiili de alternatif olarak, get'e alternatif olarak mevcut arkadaşlar. İkisi de çalışabilir. Bunu nasıl eleyeceğiz? Çok basit arkadaşlar. Burada get'in alternatifi olduğu için to quit açısından get olabilirmiş gibi görünüyor. Ama başta da belirttiğimiz gibi bu olay yesterday zaman zarfına tabi olduğu için bizim past'e gitmemiz lazım. Help burada help şeklinde verb two olarak yazılmalıydı ama yazılmamış. Burada verb one olarak çalışmış. Dolayısıyla Ceyhan'ı eleriz. Diyarbakır'a geldiğimizde Diyarbakır let'le girmiş. Bu müsaade etmek ya da teklif etmek gibi anlamlar ifade eder. Let'i takip ettiğimiz yer, dikkat edin, have alternatifleri listesi. Have'in alternatiflerinden olduğu için have'in kurallarına tabidir. Somebody kalıbı üzerinden düşünürsek arkadan dikkat edin do something olması lazım. Fakat burada to var, to do var. Bu durumda Diyarbakır'ı da elememiz gerekir. Yine aynı şekilde make fiili çalışmış ve üstelik verb two olarak çalışmış. Yesterday'e uygun olmuş, uygun olmuş ama make'in have'in alternatifi olduğunu bildiğimiz için burada to quit değil quit çalışmalıydı. Çünkü kalıpta to do değil do var. Have kalıbında somebody üzerinden düşünürsek to do değil do var. Bu da Edirne'yi elememizi gerektirir. Hemen şuna bakalım. Benim teknik imkanlarım biraz sınırlı olduğu için arkadaşlar maalesef videoyu ortalarından kesme imkanım yok. En azından şimdi yok. Beni hoş görün. Biraz uzamış olabilir. Hakkınızı helal edin. Başka sorularınız olursa gönderebilirsiniz. Size anlatırım arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kolay gelsin. Selamlar.